BİM Market'te yepyeni salı indirimleri geldi. 18 Kasım 2025'te raflar yine dopdolu. Peynir, salam, dondurulmuş ürünler, gıdalar, atıştırmalıklar ve kahve çeşitlerinde kaçırılmayacak fırsatlar başladı. Haydi birlikte en taze aktüel ürünlerine göz atalım. Maret Dana Kangal sucuk, 500 gram, 229 TL. Aknaz yarım yağlı tost peyniri, 1500 gram, 289 TL. Tek süt tam yağlı taze kaşar peyniri, 1000 gram, 299 TL. Aknaz yarım yağlı dilimli tost peyniri, 1000 gram, 227 TL. Peysan yarım yağlı tava peyniri, 1000 gram, 159 TL. Peysan krem peynir, 300 gram, 54 TL 50 kuruş. Yelken lor peyniri, 500 gram, 47 TL 50 kuruş. Sek %0,6 yağlı yoğurt, 3 kilogram, 125 TL. Sek 0,5 yağlı süt, 1 litre, 27 TL 50 kuruş. Dost %20 yağlı bitkisel krema, 200 ml, 15 TL. Mövenpik yoğurt çeşitleri, 100 gram, 29 TL 50 kuruş. Süt çeşitleri, 180 ml, 9 TL 50 kuruş. İçim şeftali ve ananaslı kefir, 1 litre, 72 TL 50 kuruş. Konet dana batın kavurma, 1000 gram, 775 TL. Namet dana Macar salam, 2 x 50 gram, 45 TL. Namet hindi fıstıklı salam, 2 x 50 gram, 29 TL 50 kuruş. Lezzethane jambonlu pizza, 585 gram, 139 TL. Gedik çok tahıllı çıtır piliç fileto, 700 gram, 149 TL. Sarp et dana döner, 500 gram, 239 TL. Akçasaray dana Akçabat köfte, 500 gram, 249 TL. Fist parmak patates 1000 gram 85 TL. Süperfresh milföy hamuru, 1000 gram, 99 TL. Efsane yerli pilavlık pirinç, 5 kilogram, 270 TL. Dardanel ton balığı, 3 x 140 gram, 249 TL. Duru bulgur çeşitleri, 1 kilogram, 44 TL 50 kuruş. Pasta villa makarna çeşitleri, 32 TL 50 kuruş. Öncü biber salçası çeşitleri, 1650 gram, 249 TL. Öncü siyah zeytin, 1000 gram, 149 TL. Söke lavaş ekmek tam buğdaylı, 20 cm, 360 gram, 29 TL 50 kuruş. Halk paket margarin, 4 x 250 gram, 89 TL 50 kuruş. Keliz ballı buğday patlağı, 300 gram, 79 TL 50 kuruş. Uno çikolata kremalı kruvasan, 50 gram, 13 TL 50 kuruş. Kozan Kooperatif süzme çiçek balı 1000 gram, 269 TL.
Kent Boringer İngiliz karbonatı, 250 gram, 42 TL 50 kuruş. Kent Boringer hamur kabartma tozu, 27 TL 50 kuruş. Kent Boringer şekerli vanilin, 23 TL 50 kuruş. Tirmata panko çeşitleri, 200 gram, 27 TL 50 kuruş. Kent Boringer topping sos çeşitleri, 300 gram, 55 TL. Tukaş ketçap, 1000 gram, 45 TL. Tukaş mayonez, 840 gram, 52 TL 50 kuruş. Toko barbekü sos, 500 gram, 57 TL 50 kuruş. Gülsan tahin, 1000 gram, 134 TL. Üzüm pekmezi, 1250 gram, 149 TL. Melis pancar turşusu, 680 gram, 44 TL 50 kuruş. Yeni Kavaklıdere beyaz sirke, 2 litre, 33 TL. Duru keten tohumu, 10 x 8 gram, 19 TL 50 kuruş. Duru chia tohumu, 10 x 8 gram, 27 TL 50 kuruş. Sanitta çok acı bütün biber, acı göçmen biberi, 50 gram, 34 TL 50 kuruş. Red Bull kayısı ve çilek aromalı enerji içeceği, 250 ml, 45 TL. Peripella kakaolu fındık kreması, 630 gram, 129 TL. Cafe Crown salep, 400 gram, 119 TL. Cafe Crown sıcak çikolata, 400 gram, 119 TL. Nazo Gripno vitaminli toz içecek çeşitleri, 49 TL 50 kuruş. Her bir kış çayı çeşitleri, 49 TL 50 kuruş. Doğanay fermente pancar içeceği kıvas, 750 ml, 79 TL 50 kuruş. Keyifçe cevizli pekmezli pestil, 400 gram, 125 TL. Lipton siyah çay, 1000 gram, 219 TL. Del Y meyve bar, 35 gram, 32 TL 50 kuruş. Bebeto Vaki Wonder karışık meyveli yumuşak şeker, 340 gram, 65 TL. Haribo bir lokma yumuşak şeker, 325 gram, 59 TL. Milka Tuç tuzlu krakerli tablet çikolata 87 gram 69 TL. Melodi eritilebilir sıcak çikolata, 150 gram, 179 TL. Eti Antep fıstıklı brownie Intense, 35 gram, 23 TL. Zübır nohut cipsi çeşitleri, 45 TL. Doritos mısır cipsi, 130 gram, 38 TL 50 kuruş. Kinder çilekli süt dilimi, 28 gram, 18 TL 50 kuruş. Torku tam yulaflı bisküvi, 3 x 125 gram, 42 TL 50 kuruş. Oslo vanilyalı gofret, 1000 gram, 95 TL. Eti top kek, 40 gram, 7 TL 50 kuruş. Del Y pirinç patlağı, 39 TL. New Yorkers yumuşak kurabiye, 89 TL. Brownies Duo klasik ve portakallı brownie, 200 gram, 99 TL.
Papita çikolatalı brownie kek, 40 gram, 12 TL. Ülker pastil, 37 TL 50 kuruş. Market indirimleri TV. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.